Onlarınki doğal kaynaklar ve vahşi yaşam zengini bir kıtaya yayılmış, ehlileştirilmemiş geniş bir vahşi doğaydı. Kuzeydeki soğuk, kayalık iklimlerden daha güneydeki ılıman topraklara kadar değişen arazisiyle sonunda kuru ve kurak çöle yerini bırakan bu evleriydi. İlk Amerikalıların Kuzey Amerika'nın yerli kabilelerinin yaşadığı yerdi. Yerli Amerikalı halklar için Avrupalıların gelişi 16. yüzyıldan itibaren büyük kitle olmaları benzer hissetmelerine sebep olmuştur bir uzaylı istilasına. Onlar farklı renkteydiler, yanlarında ileri teknolojiler getirdiler ve bin yıllardır bu topraklarda yaşayan halklar için pek de önemsemiyorlardı. Ve böylece geçim kaynakları tehdit altındayken onların kimlikleri ve hatta varlıkları Kızılderili halkları kaçınılmaz olarak istilacılarla savaşmak zorunda kalacaktı. Beyaz istilacılar tarafından vahşi olarak damgalanan ve Kızılderili terimiyle etiketlenen Kızılderili halkları cesaret, kararlılık ve beceriyle cesurca savaştılar. Bu da onlara düşmanlarından çekinerek savaşta saygı kazandırdı. Ama ne yazık ki bu barış zamanlarına aktarılmadı. Burada kendilerini istilacıların yasaları ve silahları tarafından giderek daha fazla kısıtlandıklarını buldular. 19. yüzyıl geçtikçe Kızılderililerin hakimiyetinin hızla sona erdiği zaman geliyordu. Kalan kabileler zorla yeni Amerikalılar beyazların torunlarına rezervasyonlarda yer verildi. Kendi ülkelerini, Amerika Birleşik Devletleri'ni oluşturan beyaz Avrupalı yerleşimcilerin torunları kıtadaki hakimiyetlerini pekiştirdi. 400 yıllık genişlemenin kutlaması olan bu ödül ancak kolay bir zafer olmamıştı. Aksine tüm taraflar için bu, her iki tarafın da diğerine karşı korkunç zulümlerle suçlu olduğu kanlı ve acımasız bir savaş dönemiydi. Her savaşta, savaştaki kurnazlıkları veya düşmana karşı başarıları nedeniyle iyi ya da kötü adları diğerlerinden daha çok tanınanlar vardır. Bugünkü bölümde en dikkat çeken Kızılderili savaş liderlerini inceleyeceğiz, hayatta kalma uğruna savaştıkları birçok savaştaki başarılarını inceleyeceğiz ve modern Amerika Birleşik Devletleri üzerindeki kültürel etkilerini inceleyeceğiz. Amerika'nın bunlar en büyük Kızılderili savaşçılardır. Adı bazıları kadar iyi hatırlanmasa da bunun ardından gelir. Opechancanough, yerlilerle ve yeni dünya olarak adlandırdıkları yeri kolonileştirmeye çalışan beyaz Avrupalılar arasındaki erken çatışmalarda merkezi bir figürdü. 1607'de ilk kalıcı beyaz Avrupa yerleşimi Jamestown kolonisi zamanında Amerika'da kuruldu. Günümüzde Virginia eyaletindeki Williamsburg şehri yakınlarında kuruldu.
O zamanlar Powhatan kabilesi olarak bilinen yerel bir kabile bölgedeki hakim güçtü. Powhatan yerleşimcilere yaklaştı ve onlarla barışçıl ilişkiler kurmaya çalıştı. Ama 2 yıl içinde bölge tarihinin en kötülerinden birini yaşarken iki grup arasındaki barışçıl doğa, İngiliz yerleşimcilerin yiyecek ve tarım arazisi için onlarla rekabet etmeye başlamasıyla yavaş yavaş aşındı. Powhatan kabilesinin lideri, kabilesinin adını aldığı bir adam olan Powhatan, ismini aldığı İngiliz avcılara sıkı bir şekilde müdahale ederek kabilesinin topraklarına giren, bunu kaçak avcılığa benzer bir durum olarak gören, bu durum Jamestown yerleşimcilerinin neredeyse açlıktan ölmesine neden oldu. Her iki taraf da kısa süre sonra birbirlerine saldırmaya başladı ve kadınlar ve çocuklar acı çekmekten muaf tutulmadı. Her iki taraf tarafından da son derece acımasızca öldürüldüler. Powhatan'ın kızı Pocahontas'ın yerleşimci John Rolfe ile evlenmesiyle rahatsız bir barış kabul edildi. 1618'de Powhatan öldü ve güç kardeşi Opechancanough geçti. Bu da ilişkilerin hızla bozulmasını işaret etti çünkü o aradı, beyaz yerleşimcileri topraklarından sürmeye çalıştı. 22 Mart 1622'de o eş zamanlı saldırıları gerçekleştirdi. Jamestown çevresindeki dış tarlalara ve koloniye kendisi. Yerleşimciler tamamen şaşırmıştı ve bazıları 350 kişi öldürüldü. Bu da koloninin toplam nüfusunun yaklaşık olarak dörtte biriydi. Saldırının vahşeti hayatta kalanları korkuttu ve gerçekten terk etme düşüncesi verildi tamamen Jamestown'a. Ancak sonuçta karlı tütün ürününün keşfiyle kalıp savaşmaya karar verdiler. Ardından Jamestown kolonistleri ve Opechancanough liderliğindeki Powhatan kabilesi arasında uzun süreli aralıklı bir savaş dönemi geldi. İkinci Anglo-Powhatan Savaşı olarak bilinen bu çatışma yaklaşık 14 yıl sürdü. Ve her iki tarafında özellikle yaz mevsimlerinde yıllık saldırılarıyla karakterize edildi. Belki de onu kışkırtan Opechancanough, daha önceki katliamdan dolayı yerleşimcilere karşı güçlü baskınlar başlatma politikası benimsedi. Kabilesinin sayıca üstünlüğünü ve vahşetini gösterdi ve savaşta daha sonra geri çekilir ve yerleşimcilerin geleceklerini düşünmelerine izin verirdi. Umarım onları geri çekilmeye teşvik etmek için yeterince güç gösterisi yapmıştı. Ancak durum böyle değildi. Ve bunun yerine İngiliz yerleşimciler güçlü bir yanıt politikası benimsedi, bölgeyi temizlemek için aynı derecede acımasızlıkla karşı savaştılar. Onlar için bu biraz barbar vahşilerden farksızdı.
1630'da her iki taraf da yorgundu. Uzun süren savaştan dolayı her iki taraf da yorgundu ve ateşkesi sağlamak için birkaç çaba harcandı. Hepsi 1632 yılına kadar başarısız oldu. Daha kalıcı bir barış anlaşması yapıldı. Jamestown, Opechancanough ile olan savaşı büyük bir can kaybı pahasına atlattı. Savaştan sonraki 12 yıl boyunca Opechancanough kabilesinin kalıntılarını bir arada tutmak için mücadele etti. Bu süre zarfında Jamestown'daki yerleşimcilerin bir dizi tahkimatla pozisyonlarını güçlendirdiklerini ve sonra dışa doğru genişlediklerini izledi. İkinci savaş bitiminden 12 yıl sonra üçüncü bir savaş kaynamaktaydı. Durum Powhatan için şimdi daha da umutsuzlaşıyordu ve artık yaşlı Opechancanough neredeyse 500 koloni yerleşimcisini öldüren başka bir cesur ve brutal saldırıya öncülük etti. Ancak 3. Anglo-Powhatan Savaşı çok daha kısa bir olaydı ve Powhatanlar için felaketle sonuçlandı, sayısız adam yakalandı ve bölgeden sürüldü. Böylece Powhatan kültürünü ölümüne kanatıyor. Opechancanough yakalandı ve bazıları onun yaşında olduğunu belirttiği yaşlı adam 90'larında Jamestown'daki bir kalabalığın önünde sergilendi ve sonra bekçisi tarafından vuruldu. Adı gelen bazı kişilerin ününe sahip olmasa da zamanından sonra hikayesi yenilenen sayesinde daha geniş halkın dikkatine sunuluyor. Daha son zamanlarda Jamestown hikayesine olan ilgi, filmler ve televizyon şovları ile koloninin tarihini çevreleyen olayları tasvir ediyor. 1720 yılında modern günün Amerika Birleşik Devletleri eyaleti olan Ohio'da doğan Pontiac, Ottawa halkının öne çıkan bir üyesi olacak ve sonunda kabile şefi pozisyonuna yükselecekti. 35 yaşında. Kabile şefi olarak Fransız kolonicilerle bir ittifak yapmayı kabul etti. Onlar İngilizlerle toprak konusunda rekabetteydiler. Ama sonuçta Fransızlar yenildi. Bu da İngilizlere birçok eski Fransız yerleşimini sağladı ve kaleler. 1760'ta belki de İngilizlerle iyi geçinmek umuduyla onların İngiliz binbaşı Robert Rogers ve ekibi yakınlarındaki bir Fransız kalesinin ele geçirilmesi için rahatsız edilmeden topraklarından geçmeye izin verildi. Karşılığında tek istediği o ve halkının saygıyla muamele görmesiydi. Ancak avlanma alanları hızla eriyen Pontiac ve halkına ticaret için kalelere giriş izni İngilizler tarafından reddedildi. Saldırgan İngiliz kolonizasyonu tarafından. İngilizlerle dostane bir anlaşmaya varamayan Pontiac, savaşın tek çözüm olduğunu biliyordu. Tek seçeneği olduğu için komşu kabilelerden yardım toplamak üzere bir kampanya başlattı. Pazarlık becerilerini kullanarak Lake Superior'dan Alt Mississippi'ye kadar hemen hemen her kabile onun davasına destek verdi.
Ve 1762 yılında İngilizleri kovacak olan savaşın planlarını yapmaya başladı. Öncelikle İngiliz kaleleri saldırıya uğrayacak ve yok edilecek, bu da onların savunmasız yerleşimlere saldırmalarına ve onları yerle bir edip sakinlerini öldürmelerine izin verecekti. Saldırılar 1763 yılının Mayıs ayında başladı ve bu da sözde Pontiac Savaşı'nı başlattı. Pontiac kendisi günümüz Detroit'indeki kaleye saldırmayı seçti. Ancak hesaba kattığı sürpriz unsuru kayboldu, bu da kalenin savunmalarını hazırlamasına izin verdi. Bu, onu planını değiştirmeye ve bunun yerine kaleyi kuşatmaya zorladı. Gelecek aylarda o, Britanyalılarla bazı çatışmaları kazanacak, en önemlisi Bloody Savaşı'nda. Run. 250 Britanya askeri Pontiac'ın kampına saldırdı. Ancak şef bunu bekliyordu ve başarılı bir şekilde onları püskürtmeyi başardı. Sonuçta Britanya takviyeleri başarılı oldu. Ekim'e kadar kuşatarak Pontiac'ı geri çekilmeye zorladı. Kendi hedeflerini ele geçiremese de diğer saldırıya uğrayan kalelerde planı daha fazla başarıya ulaştı. Birçok küçük kale saldırıya uğradı ve korudukları yerleşim yerleriyle birlikte yerle bir edildi. Kendilerini kuşatma altında bulanlar yerli Amerikan savaşçılarını püskürttü. Pontiac'ın planı bir süre için başarılı görünüyordu. Ancak sonra 3 yıl süren acımasız savaşların ardından İngilizler durumu lehine çevirdi ve Pontiac bir barış anlaşmasını kabul etti. Sadece 3 yıl sonra Illinois'deki Peoria kabilesinin bir üyesi tarafından öldürülecekti. Bu da Pontiac'ın halkının onlara karşı şiddetli misilleme yapmasına yol açtı. Sonuçta adını taşıyan savaşı kaybetmesine rağmen Pontiac'ın hikayesi ne kadar çok Amerikan yerlilerinin beyaz yerleşimciler için tehdit boyutunu gösterir. Onlar organize olduklarında. Pontiac'ın savaşı başlangıçta yerli Amerikalılar için bir kayıp olarak görülüyordu. Ancak tarihçiler şimdi daha çok bir çıkmaz olduğunu savunuyorlar. Hiçbir taraf diğerini tamamen yenememişken barış görüşmeleri sırasında bir İngilizler ticaret için bir diyalog başlatmayı ve anlaşmazlıkları çözmeyi kabul ettiler. Bu da Pontiac'a ve halkına başından beri arzuladığı saygıyı verdi. Bugün Pontiac yaşamaktadır. Adını taşıyan şehir aracılığıyla bir yer. Detroit, Michigan'da yakın. İsim daha sonra şehirde General Motors için üretilen bir otomobil markasına gitti. 1861'de John Bozeman, Georgia'daki karısını ve çocuklarını bırakıp aramaya gitti.
Colorado'daki büyüyen altın arayışında ve daha sonra Montana'da kendi servetini. O zaman sadece iki doğudan Montana'nın madencilik bölgelerine giden sadece iki yol vardı ve her ikisi de bölge etrafında oldukça uzun bir yol aldı. Bir avuç kabile tarafından tutulan, en dikkat çeken şekilde Oglala, Lakota, ya bilmeden ya da kabilelere çok az saygı göstererek topraklarından daha doğrudan bir rota oluşturmaya karar verdi ve Wyoming'deki Fort Laramie'den Powder Nehri boyunca ve Montana'ya kadar uzanan Bozeman patikasını oluşturdu. Bu saldırı kabileleri ve özellikle Amerikalılarla yapılan bir anlaşmayla onlara hakimiyet vaat edilen ve bu anlaşmaya saygı gösteren, ancak şimdi onlar saygı göstermiyordu, 43 yaşındaki Oglala lideri Kızıl Bulut'u öfkelendirdi. Liderler ailesinden gelmeyen Kızıl Bulut, güçlü kişiliğini ve yetenekli bir savaşçı olarak ününü kullanarak Oglala Dakota halkı arasında pozisyonunu kazanmak zorundaydı. Amerika Birleşik Devletleri Kızıl Bulut'un bu ihlallere karşı sessiz kalıp cevapsız bırakmayacağını anladı. Bozeman'ın izini güçlendirmeye başladı ve böylece Kızıl Bulut, komşu kabilelerin desteğini kazandıktan sonra 1866'da saldırdı. Daha önce Pontiac ile olduğu gibi ortaya çıkan çatışmalar üst kabile şefinin adıyla bilinir hale geldi, böylece Kızıl Bulut'un olarak adlandırıldı. Savaşı 2 yıl süren Kızıl Bulut'un güçleri Amerika Birleşik Devletleri ile bir dizi çatışma yaşadı. Ordu, izdeki işçiler ve ondan geçmeye çalışan siviller, karavanlar dahil, kendisi Bozeman tarafından yönetilen. Rota boyunca kurulan 3 Amerika Birleşik Devletleri kalesi kendilerini tekrar kuşatma altında buldu ve sayıları uzun süreli çatışma ve ikmalin kesilmesi nedeniyle azaldı. Savaşın en büyük eylemi olan Fetterman Savaşı'nda Red Cloud'un güçleri başarıyla 81 Amerika Birleşik Devletleri Li'yi tuzağa düşürdü. Kaptan William Jay'nin askerleri Fetterman'ı bir pusuya çektiler ve burada katliama uğradılar. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin yaşadığı tek seferlik en büyük can kaybıydı. Bu noktaya dek Amerikan yerlisi savaşçılarla savaşta ordunun en büyük kaybı yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri'deki yaklaşık 2 yıllık savaş sonrasında patika üzerindeki çatışmayı sürdürmenin değmediğine karar verdi. Red Cloud ile bir barış anlaşmasına onay verdiler. 29 Nisan 1868 Fort Laramie'de. Amerika Birleşik Devletleri antlaşmanın bir parçasıdır. Onlara Red Cloud'a karşı destek veren Crow kabilesine ait toprakları devretti. Bu büyük bir zaferdi ancak kutlama yapmak yerine kendi halkı ve müttefikleri arasında oğlu dahil Red Cloud'un beyaz adamla çok fazla uzlaşmacı olduğunu düşünenler vardı, kim ki zaman zaman tekrar tekrar güvenilmez olduğunu kanıtlamıştı.
Savaş bir kez daha 1874 yılında belirdiğinde Red Cloud hükümetle barışçıl bir çözüm için savaştı, kan dökülürken bile savaş alanlarında. Hayatının geri kalanında Red Cloud, kendi kabilesi ve diğer yerli Amerikalılar için barışçıl yollarla tanınma elde etmeye çalışmaktan asla vazgeçmedi. Bu onu kabilesindeki birçok kişiden yabancılaştırdı. Özellikle kendisi ve eşi Hristiyanlığı benimseyip John olarak vaftiz olduğunda ve ölümünden az önce 10 Aralık 1909 Mary olarak. Red Cloud hakkında pek anlatılmayan bir gerçek, onun en çok fotoğraflanan Kızılderili olduğudur. Döneminde yaklaşık 127 resmi 1872 ve 1909 yılları arasında kaydedilmiştir. İsmi bir kasabayı süsler. Nebraska'da ve Kennedy yönetimi altında başlatılan bir Amerika Birleşik Devletleri balistik füze denizaltısı için ciddi şekilde düşünüldü. Ancak Sovyetler Birliği'nin yanlış yorumlayacağından korkulduğu için düşürüldü. Nebraska Şöhretler Salonu'na kabul edildi ve anısına çıkarılan 10 sentlik bir pulda yer aldı. Büyük Amerikalılar için de yerli Amerikalılar ve Amerika Birleşik Devletleri ordusu arasındaki savaş tarihindeki az sayıda isim Crazy Horse kadar tanınmıştır ve haklı olarak, çünkü o sadece yetenekli bir savaşçı değil, aynı zamanda yetenekli bir taktikçi ve kararlı bir liderdi ve yerli Amerikalılar onun liderliği altında Amerika Birleşik Devletleri üzerinde tek en büyük zaferlerini elde edeceklerdi. Ordusu ismini hem Amerikan kıtasının hem de dünya tarihine kazıyarak. Ne zaman olduğu hala tartışılıyor. Deli At olarak bilinen tarihi figürün doğum tarihi hala tartışmalı. Ancak çoğunluğun tahmini 1840 ile 1845 yılları arasında. Kızıl Bulut gibi o da Lakota kabilesinin Oglala bandına doğdu. Bazen Tenton Sioux olarak bilinir ve kabilenin diğer erkeklerine kıyasla genellikle alışılmadık ve hatta isyankar yollarına rağmen rütbeler arasında öne çıktı. Beyaz adama karşı erken yaşlardan itibaren nefret oluşturdu. 30 Amerika Birleşik Devletleri askeri kampına girdiğinde ve aslında sadece dolaşan bir inek çaldıkları suçlamasında bulunduklarında Teğmen John Lawrence Grattan liderliğindeki bu askerler öldürdü. Fetheden ayı olarak bilinen şefi. Bu, yerli Amerikalıların Amerika Birleşik Devletleri'ye karşı öfkesini körükledi. Askerler misilleme olarak hepsini katlederek 30'unu öldürdüler. Ayrıca çok derin bir şekilde Crazy Horse'un çok derin manevi bir yanı da vardı ve 1854 yılında gerekli ritüelleri kasıtlı olarak görmezden gelerek tek başına vizyon arayışı için bozkırlara doğru yola çıktı. 2 gün oruç tuttuktan sonra kendisini aynı şekilde sadece bir tüy ve asla bir Vizyonda ayrıca ona savaşa girmeden önce atının üzerine toz atması, kulağının arkasına bir taş koyması ve asla bir şey alamaması gerektiği söylendi. Kendisi için. Bu talimatlara hayatının geri kalanında harfiyen uydurdu. Red Cloud, Bozeman patikasının inşasına direnmek için güçlerini toplamaya başladığında, Crazy Horse zaten kabilesinde öne çıkan bir liderdi ve kampanyasını desteklemeyi kabul etti. Crazy Horse, Kaptan Fetterman'ın gücüyle olan meşhur savaşta önemli bir rol oynadı. O ve savaşçıları Amerika Birleşik Devletleri'yi tuzağa düşüren yem olarak hareket etti. Birlikler Red Cloud'un kurduğu pusuya yakalandı. Ancak Crazy Horse her zaman bu tür bir başarıyı yaşamadı ve halkını kendi katliamlarına sürüklediğinde 2 Ağustos 1867'de bir saldırı başlatıldı. Ağaç kesme ekibine ezici sayıda savaşçı ile saldırdı ancak onları koruyan Amerika Birleşik Devletleri askerleri daha önceki tüfek türlerinin aksine yeni doldurmalı silahlar kullanıyordu ve bunlar çok daha yüksek sayıda mermi atabilme kapasitesine sahipti. Dakikada atılan vagon kutu savaşları olarak bilinen bu olayda Amerika Birleşik Devletleri birliklerinin sığındığı tekerlekli vagonlar nedeniyle 50'ye yakın Lakota öldürüldü, bazı tahminlere göre bu sayı 120'ye kadar çıktı. Düşmanlıklar sona ererken Deli At Barış Anlaşması'ndan hoşnut olmayan liderlerden biriydi ve Amerika Birleşik Devletleri hükümetiyle çalışan yerli Amerikalılar. Savaş sonrası yıllarda düşman kabilelere birkaç baskın düzenledi ve Amerika Birleşik Devletleri için sorunlar çıkardı. Şimdi doğuyu bağlayan demiryolu ağlarını kurmakta olan hükümet ve Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu ve batı kıyılarını kabile topraklarına tecavüz ederek süreç. 1870'lerin başlarında kabilesini Montana'daki Little Bighorn Nehri'nin kıyılarına daha kuzeye taşımış ve Şef Sitting Bull'un kabilesiyle birleşmişti ve birlikte bir federal hükümet güçlerine baskınlar düzenlemeye başladılar. Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin önceden yapılan Lakota anlaşmalarını ihlal etmesiyle, altın arayışında ve yerli halkın baskınlar düzenlemesiyle Büyük Ova'da savaş çiziliyordu. Her geçen gün daha da yaklaşıyordu. 1873'te Çılgın At ilk kez ile karşılaştı. Kendi adının sonsuza dek iç içe geçeceği adam General George Armstrong Custer. Çılgın At, Custer'ın adamlarının dinlendiği bir grubun üzerine geldi ve atlarını çalmaya çalıştı ancak Amerika Birleşik Devletleri askerler onu ve savaşçılarını geri püskürttü. Federal güçlerin teşviki ve koruması altında demiryolu ve altın madencilik endüstrileri bölgeye akın etti ve 1876'ya gelindiğinde kabileler artık bunu tolere edemedi. Kabileler artmaya devam etti. Savaş öncesi Sitting Bull'un bayrağı altında daha çok kabile birleşti. Karşılık olarak Amerika Birleşik Devletleri güçleri onu ve Crazy Horse'u aramaya başladı, ünlü liderler için köyleri ve kampları baskın yaptılar.
1876 yılının Haziran ayının 17. gününde Crazy Horse 1500 savaşçıdan oluşan bir gücü tümgenerale karşı yönetti. George Crook'un 1000 asker ve 300 kişilik gücüne karşı, müttefik yerli savaşçılara karşı. Rosebud Savaşı olarak bilinen bu çatışma, daha çok vur ve kaç saldırılarına alışkın olan Crazy Horse'un güçleri için tipik bir taahhüt değildi. Bunun yerine onlar yerlerinde durdular ve bir çatışmada zarar verdiler. Crook'un güçleri ağır kayıplar yaşadı. Ve Amerikan generali savaş alanını hala kontrol ettiği için sonuçta zafer ilan ederken gerçek şu ki o kadar büyük bir darbe almıştı ki hem insanlar hem de malzemeler açısından Wyoming'deki Goose Creek'e çekilmek zorunda kaldı. Burada yeniden organize olabilir ve ilerlemeden önce yeniden tedarik edebilirdi. Bu, tarihin şimdi Büyük Sioux Savaşı olarak hatırladığı bir sonraki savaşta çok önemli olacaktı. Rosebud Savaşı'ndan bir hafta sonra Crazy Horse, Custer'ın Little Bighorn Nehri boyunca yerli Amerikan kamplarına saldırdığında Custer ve 7. süvarisiyle tekrar karşılaştı. 25 Haziran 1876 tarihinde hikayesi Amerika Birleşik Devletleri'nde Pearl Harbor kadar ünlü olan bir tarihte Custer'ın kuvvetleri yerli kabilelerle çatışmaya girdi. Bu iç savaş kahramanının son direnişi olacaktı. Ardından gelen çatışma karmaşasında Custer ve 267 adamı Crazy Horse ve savaşçıları için ezici bir zaferle öldürülecekti. Crazy Horse'un savaş sırasındaki tam başarıları tarihçiler arasında tartışma konusu kaldı. Ancak o zaman orada bulunan birçok yerli Amerikalı daha sonra cesurca ve acımasızca savaştığını belirtti. Custer'ın yenilgisinde ne kadar kişisel etkisi olduğu ne olursa olsun, Crazy Horse'un adı o günkü Amerika Birleşik Devletleri ordusunun yenilgisiyle sonsuza dek bağlantılı olacaktı. Hem o hem de Sitting Bull ilerleyen yıllarda Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından karalanmıştır. Bu, Crazy Horse'un en büyük yenilgiyle ikinci kez ilişkilendirildiği zamandı. Amerika Birleşik Devletleri güçlerinin sözde Kızılderili savaşlarındaki Crazy Horse ve adamları gelecek aylar boyunca Amerika Birleşik Devletleri için nihai hedef oldu. Ordu, hepsini intikam amacıyla öldürme niyetiyle onları kararlılıkla takip etti. 1876 ve 1877 kışları savaşta göreceli bir duraklama getirdi. Ancak bu durum Crazy Horse'un halkı için daha büyük bir tehditti. Amerika Birleşik Devletleri ordusu gibi ikmal malzemeleri hızla tükenmeye başladı ve 1877 yılında Ocak ayının 8'inde Wolf Dağı'ndaki büyük bir çatışmanın ardından Crazy Horse halkını kurtarmak için teslim olmak dışında bir seçeneği olmadığını anlamaya başladı. Fort Robinson'da teslim olan Crazy Horse şimdi Red Cloud ile karşılaştı. Beyaz adamın yollarını benimseyen Red Cloud büyük hayal kırıklığına uğramıştı. Custer'ın ölümünden bir yıl sonra Lakota halkı Crazy Horse'u son güneş dansı olarak bilinen bir törenle onurlandırdı.
Şimdi Crazy Horse'un halkı zorunlu bir durumdaydı ve federal hükümetin merhametine bırakılan bir rezervasyona. Crazy Horse'a şüpheyle bakan hükümet, söylentiler yayıldıktan sonra halkını özgürlüğe döndürme planları yapıyordu. Geleceği ile ilgili haftalarca süren görüşmelerde kendisi ve halkı eski düşmanı General George Crook ile yapılan sohbetler dahil sonuçta payı olan birçok kişi tarafından birçok tehdit ve yanıltıcı bilgi paylaşıldı. Bu da güvenilir müzakereleri zorlaştırdı. Neredeyse imkansız hale getirdi. 5 Eylül 1777'de Amerika Birleşik Devletleri ordu Crazy Horse'u tutuklamaya çalıştı ancak o onlarla gitmeyi reddetti. Bunun yerine bir bıçak çıkardı ve şimdi federal hükümet için polis olarak çalışan eski bir arkadaşı Little Big Man'i tehdit etti. Bunu gören gardiyanlardan biri Crazy Horse'u süngüsüyle saldırdı ve hayatını kurtarma çabalarına rağmen gece yarısından kısa bir süre önce öldü. Daha sonra bildirildi ki ölüm döşeğindeyken bile beyaz adamın yatağında yatmayı reddetti ve ölümü için toprağa, kendi toprağına yatırılmasını ısrarla istedi. Ve işte sizlere en büyük Kızılderili savaşçılarının hikayeleri. Lütfen düşüncelerinizi ve tepkilerinizi yorumlarda paylaşın, videoyu beğenin ve kanalı desteklemek için abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler, görüşmek üzere.